Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Normalde öyle dedektiflik oyunlarına bayılan bir insan değilimdir. Oyunlarda keşfetmeye bayılmama rağmen delilleri bulmak ve suçluyu tespit etmek gibi şeyler bana pek uymuyor. Bir de benim için biraz yavaş kalıyor. Ben daha çok aksiyon insanıyım diyebilirim. Tabi bu konuda bayağı popüler olan oyunlar var. Ancak bu videomda sizlere bahsedeceğim oyun henüz çıkmamış olan bir oyun olan ve deneyimleyip sizlere aktarmam için erkenden benim erişimime sunulmuş olan Detective Ritual of the Sea oyunu. Oyunun adına, trailerına ve ilk görevdeki küçük göndermelerine bakarak oyunda denizdeki mistik bir güçle ilgilenen bir tarikatın işlediği cinayetleri çözmeye çalışan bir dedektif olacağız gibi duruyor. Ancak bu noktada birçok şeyi keşfetsek de gücümüz bazı şeyleri açığa çıkarmaya yetmiyor. Çünkü aslında basit bir dedektifiz ve peşinde olduğumuz insanlar düşündüğümüzden daha çok politik güce sahip insanlar gibi duruyor. Bu noktada oyun bana oldukça gerçekçi ve güzel bir noktaya parmak basıyor gibi geldi ve beni ana karakterimiz olan dedektifin inatçılığını ve bu olay dizilerini çözme isteğini anlamaya itti. Oyun kesinlikle yavaş akıyor ve delillerin hepsini de olay yerinde bulmuyoruz. Oyunda delilleri bir araya getirmemizi sağlayan bir sistem kurulmuş ve bu sistemi birbiriyle alakalı delilleri birbirine bağladığımız ve sonuca ulaşabileceğimiz daha çok varsayım deliline ulaştığımız bir tablo gibi düşünebiliriz. Tabii ki delilleri eşleştirebilip bu varsayımlara ulaşabilmek için önce bizim düşünmemiz ve doğru delilleri eşleştirmemiz gerekiyor. Biraz bu yüzden, biraz da oyunun dedektiflik oyunu olmasından dolayı oyun yavaş akıyor. Ama oyundaki küçük detaylar ve oyunun karanlık atmosferi gerçekçi bir bakış açısıyla birleşerek güzel bir kombinasyon oluşturmuş bence. Bu yüzden de oyunun şu anda Steam'de bulunan demosuna bir bakabilirsiniz. İlk görevi oynayıp atmosferi ve oyundaki küçük mekanikleri deneyimleyebilirsiniz. Oyunun çıkış tarihi belli değil ama oyunun yayımcısı Project Myst adında beklediğim başka bir oyunu daha yayınlayacak ve hali hazırda birkaç ilginç oyun yayınlamış olan Awaken Realms olduğundan ilgimi çekmeyi oldukça başardı. Bakalım Detective Ritual of the Sea basit ve ilginç olmayan bir hikayeye sahip dedektifçilik yaptığımız bir oyun mu olacak, yoksa atmosferiyle uyumlu bizleri ilginç olayların beklediği bir deneyim mi olacak? Bakalım bu deniz tarikatının alakalı olduğu mistik olaylar Lovecraftian evrenindeki canavarlarla da alakalı çıkacak mı? Ben biraz da onu merak ediyorum. Sonuçta onlar da deniz yaratıklarına benziyorlar. Her şeyi daha sonrasında oyun çıktığında anlayacağız bakalım. Böylelikle videomun sonuna gelmiş bulundum. Oyunun linkini açıklamaya bırakıyorum. Böylece oyunu deneyimlemek isteyenler oyun demosunu deneyebilirler. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir ve oyunu biraz da olsa sizlere anlatabilmişimdir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.